Şemâtet, başkasına gelen belâya, zarara sevinmektir. Hadîs-i şerîfte din kardeşinize şemâtet etmeyiniz. Şemâtet ederseniz Allahü Teala belayı ondan alır, size verir buyuruldu. Zalimin zulmünden, şerrinden kurtulmak için onun ölümüne sevinmek şemâtet olmaz. Düşmanın başına gelen ölümden başka belalara sevinmek şemâtet olur. Hele belaların gelmesine kendisinin sebep olduğunu düşünerek sevinmek, mesela duasının kabul olduğuna sevinmek daha fenadır. Ucb kötü huyuna yakalanmasına sebep olur. Ona gelen belanın kendisi için mekr ve istidraç olabileceğini düşünmelidir. Ondan belanın giderilmesi için dua etmelidir. Hadis-i şerifte müminin din kardeşi için arkasından yaptığı hayır dua kabul olur. Bir melek Allah bu iyiliği sana da versin. Amin der. Meleğin duası reddedilmez buyuruldu. Düşman zalim olup da kendisine gelen bela başkalarına zulmetmesine mani olursa belanın gelmesine sevinmek şemâtet olmaz, günah olmaz. Din gayreti olur. Din gayreti imanın kuvvetli olduğunu gösterir. Allah için gayret etmek iyidir. Hayvani arzular için gayret etmek iyi değildir. Zalime de bela gelmesine sevinmek yine iyi değildir. Fakat başkalarına zulmetmesine mani olduğu için ve diğer zalimlerin de ibret almaları için caiz olmaktadır.